Plusquamperfekt dediğimiz konu fiilin üçüncü haliyle oluşturulur. Geçmiş zaman niteliğinde kullanılır. Geçmiş zaman formudur. Geçmiş zaman formu. Fiilin üçüncü hali baz alınır. Haben ve sein fiillerinin Präteritum formu hali Plusquamperfekt konusunda yardımcı eylem niteliğindedir. Şimdi dikkat ettiysek bunu anlama geliyor. Bir tane perfect cümle kuralım. Buyurun, bir tane perfect cümle kurun. Seni aradım mesela. Ben seni aradım.
Hmm. Şimdi bu şeyli olan mıydı? Haben sein'li olan mı?
Tabii tabii.
Perfect.
Perfect. Hı hı.
Tamam. Ich habe veya hatte mi diyorduk?
Ich habe.
Ich habe geruft.
Hı hı.
Yok. Seni dich geruf mu? Yok.
Dich an
Geruft.
anrufen fiilinin üçüncü hali angerufen.
E, Angerufe.
Ange, hı hı. Angerufen. Seni aradım. Veya ich bin nach Deutschland gereist. Almanya'ya seyahat ettim. Şimdi bu cümleler perfect cümlelerdir. Bu cümleler perfect cümleler. Ama perfect cümlede geçmiş zaman değil mi? Evet, geçmiş zaman. Fakat çok eski bir geçmiş zaman değil. Yani çok çok böyle şey yapacak olursak, mışlı mışlı bir cümle kuracak olursak, çok daha eskiye gideceksek, çok daha eskiye gideceksek zaman olarak, ha bunu hemen hätte yapıyorsunuz. Ich hätte dich angerufen. Seni aradım. Aynı anlama sahip. Ich habe dich angerufen'la ich hatte dich angerufen aynı anlama sahiptir. Fakat Plusquamperfekt ile kullanılan yapı çok daha eskidir. Ich bin nach Deutschland gereist. Hemen bin'i war yapın. Präteritum'a çevirin. Ich war nach Deutschland gereist. Üstteki Perfekt, alttaki Plusquamperfekt.
Ben Almanya'ya seyahat ettim. Ben Almanya'ya seyahat ettim. İkisi de aynı anlama sahiptir. Anlam olarak ikisi de aynı. Ama zaman olarak Plusquamperfekt çok daha eskide. Onu nasıl fark edeceğiz? Yardımcı eylemden fark edeceğiz. Ya da niyetimizle karşı tarafa bu cümleyi kuracağız. Hangi niyette kuruyoruz? Daha eski bir zamanda mı bir cümle kuruyoruz? Yoksa daha yakın geçmiş zamanda mı bir cümle kuruyoruz? Yani şu anki zamana yakınsa Perfekt. Şu anki zamana bayağı bir uzaksa Plusquamperfekt. Yardımcı eylemlerimiz dediğim gibi haben ve sein, hatte und war olarak dönüşüyor. Präteritum hali, haben ve sein'in Präteritum hali Plusquamperfekt'te yardımcı eylem oluyor. Şimdi bir zaman çizelgesi çizelim. Zeit demeyelim biz ona da. Plusquamperfekt o da kalsın öyle. Plusquamperfekt çizgiyi çekelim. Perfekt ya da Präteritum bir çizgi daha çekelim. Präsens'a gelsin. Präsens bir çizgi daha. Futur 1 bir çizgi daha. Futur 2. Zaman çizelgesi böyle. Formların zaman çizelgesi bu şekilde. En eski zamanda ne bulunuyor? Plusquamperfekt. Ondan sonraki şu anki zamana yakın geçmiş zaman Perfekt ya da Präteritum ama biz konuşma dilinde daha çok Perfekt'i tercih ediyoruz. Präteritum yerine. Şu anki zamanda ya da geniş zamanda veya yakın gelecek zamanında Präsens, planlanmış gelecek zaman Futur 1, yine planlanmış gelecek zaman, kesin gelecek zaman Futur 2 olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi dikkat ettiysek burada en eski zamanda Plusquamperfekt kullanılıyor. Plusquamperfekt'in diğer bir noktası da şu Arif Bey. En eski zaman oluyor evet. Yardımcı eylemlerimiz sein ve haben, war ve hatte'ye dönüşüyor. Dikkat etmemiz gereken nokta şu. Plusquamperfekt'i kullanıyorsanız daha sonra gelecek olan akabinde yapacağımız eylem daha yeni oluyor. Çok anlaşılır bir ifade değil aslında bu. Hemen biraz inceleyelim. Mesela Max verließ das Restaurant. Max restoranı terk etti. Bu nasıl bir cümle? Präteritum değil mi? Bu Präteritum.
Hı hı.
Max hatte die Rechnung bezahlt. Max hesabı ödedi. Dann verließ er das Restaurant. Sonrasında restoranı terk etti. Yani aslında önce hesabı ödedi, sonra restoranı terk etti. Öncesinde yaptığımız eylem daha eski, daha sonra yaptığımız daha yeni. Bunlara dikkat ederek aslında çok ince bir ayrıntı da bu da. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bir metni yazarken ya da bir cümle kurarken. Bunlar dikkat edilmesi gereken bazı yapılar. Veya dann yerine vorher kullanabilirsiniz. Size kalmış. Vorher de öncesinde demektir. Öncesinde olursa o zaman neyle başlarız? Max restoranını terk etti. Öncesinde ne yaptı? Hesabı ödedi. Öncesinde dediğimiz için Plusquamperfektli cümleye vorher gelir. Daha sonra dediğimiz için Präteritumlu cümleye dann gelir. İkisinden birini kullanabilirsiniz. Ama pozisyonları değişir. Cümle pozisyonları değişir. İkisinden birini seçin. Kendiniz dann mı kullanırsınız, vorher mi? Şu cümleyi bir yapalım. Eva bestellte Kaffee. Eva kahve sipariş etti. Ein Stück Kuchen essen. Bir dilim pasta yemek. Yani Eva bir dilim pasta yemeden önce kahve sipariş etti. Veya bir dilim pasta yedikten sonra kahve sipariş etti. Her ikisi de oluyor aslında. Kimisi pastadan önce içer. Kimisi pastadan sonra. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz.
Peki. O zaman Eva'yı aldım.
Hı hı.
Ondan sonra. Üçüncü kişi Hatte'yi aldım.
Hı hı.
Sonra Der Kaffee'yi aldım.
Kafe değil. Ne olur?
Hı?
Kafe değil de başka bir şey diyelim oraya.
E, T.
Yok yok, hayır. Kafe doğru cümlenin içinde de. Ein Stück Kuchen essen kalıbını kullanabiliriz Plusquamperfekt'te.
Hı hı. Ha, şey yapacağız. Bir dakika. Tamam hocam. Tamam.
Parantez içindekiler Plusquamperfekt olacak.
Tamam. O ondan önce olacak. Eva hatte ein Stück Kuchen. Şimdi bu Essen'ı gegessen mı yapacağız?
Gelsin. Güzel.
Tamam. Tamam. Şimdi dann diyeceğiz.
Hı hı. Daha sonra
Kahve içecek. Ondan sonra da özneyi tekrardan kullanmayacağız.
tabii farklı bir cümle kuruyoruz.
Gerçi önce, tamam, önce şeyi e,
Hı hı.
Bestelle.
Dann bestellte sie,
Bestelle. Evet. Perfekt yapıyoruz.
bestellte sie Kaffee.
Ve
Değil mi?
hı hı.
Eva bir dilim pasta yedi. Sonra bir kahve sipariş etti. Zamanlar farklı. Plusquamperfekt, Präteritum. Präteritum yerine Perfekt de yapabilirsiniz bu arada. Sorun değil. Çünkü Perfekt ile Präteritum aynı çatı altında. Zaman, geçmiş zaman formu olarak. Hemen hemen aynı çatı altında. Plusquamperfekt farklı. Kendine özel. Paul besuchte uns. Pardon, Theo zog sich an. Sich ansehen, giyinmek. Theo giyindi diyor. Präteritum bir cümle. Öncesinde duş aldı. Veya Theo duş aldı, sonra giyindi diyeceğiz. Theo duş aldı. Yani Theo zog sich an gelecek. Daha sonra öncesinde ne yapacağız? Duş aldı diyeceğiz. Plusquamperfekt'le.
Önce dışarıda tamam.
Hı hı.
Theo e, Theo hatte zaten sich duş, yani şimdi geduş mu oluyor?
Duş.
Geduscht. Sonra dan diyeceğiz. Sonra fiilimizi kullanacağız. Bu da gezok mu oluyor?
Yok yok, aynı şekilde fiili.
Ya şey zokte, zokte.
Hayır hayır, aynı. Sok. Sok olarak kalıyor. Zaten çekimli o fiil o cümlede.
Hmm, tamam.
Dann zog er
Ya erkek olduğu için.
sich
Sonra evet kendine giyiniyor. An.
an. Hı hı. Zaten bu cümle verilmiş bize. Biz parantez içindekini sadece Präteritum, Plusquamperfekt yapacağız.
Hmm, tamam.
Hı hı. Paul besuchte uns. Paul bizi ziyaret etti diyor. Paul beni aradı.
Ee,
Daha sonra bizi ziyaret etti.
Paul hatte mich.
Hı hı.
Mich. Şimdi bunu Geanrufen diyebilir miyiz yoksa düzensiz mi?
An yok. An ayrılıyor.
Angerufen. Ha tamam, şey ayrılan yerinden yapıyorduk.
Hı hı.
Angerufen. Dan Dann besuchte er uns
Kadar.
nokta.
Lena ging zu Bett. Lena yatağa gitti. Fernsehen televizyon izledi. Lena televizyon izledi. Daha sonra yatağa gitti diyeceğiz. Fernsehen ayrılabilir bir fiil.
Le,
Üçüncü hali gesehen.
Lena hatte ferngesehen, ondan sonra dann ging sie zu Bett.
Güzel. Şimdi bu üç cümleyi vorher'li biçime çevirebilir misiniz?
Vorher'le.
Dann değil de vorher.
Tamam.
Kendiniz bir yapmaya çalışın. Buyurun.
Bunu yapmadan önce ne yaptı?
Vorher. Öncesinde ne yaptı yani?
Duş almadan önce giyindi. Yok, giyinmeden önce duş aldı. Tamam. Vorher
Hı hı. Vorher yalnız zarf olduğu için sonraki cümleye gelir.
hmm, ark ha, tamam. Önce.
Yani Paul duş aldı.
Önce. Tamam. O zaman Paul
Paul,
yine hatte
pardon Theo.
şey Theo hatte sie
Theo hatte. Olmaz ama. Dikkat edin. Theo giyindi diyeceğiz önce. Theo zog sich an. Theo giyindi. Vorher öncesinde ne yaptı? Duş aldı. Hatte er sich geduscht.
hmm.
Bakın dannlı cümle daha yeni cümleye gelir.
Tamam. Tamam hocam, ben şey olarak algıladım.
Vorher'li cümle daha eski.
Mesela o ikinci kısmı mesela giyindikten sonra ya da duş almadan önce.
Yok yok. O da var. O da var.
Öncesinde sonrasında diye çevireceğiz. Öncesinde sonrasında. Tamam.
Hı hı. O bağlaçlarımız da var. Cümleye bağlaç olarak gelen. Den sonra, meden önce gibi bağlaçlarımız var. Onları da bir sonraki ders bakarız. Yani bunlarla beraber karıştırmayalım onları. Zor olur.
Tamam. Şimdi hmm, Paul,
Hı hı.
Paul besuchte er uns.
Paul
Sonra vorher öncesinde hatte mich angerufen.
Hatte
Öncesinde aradı.
Güzel. Lena televizyon izledi. Dann ging sie zu Bett. Sonra yatağa gitti. Lena yatağa gitti. Öncesinde televizyon izledi diyeceğiz.
Lena ging sie zu Bett.
Lena ging.
Vorher ging sie zu Bett.
Sie değil.
Vorher
Lena ging zu Bett. Sie istemiyorum.
ha, sie zaten var. Tamam.
Hı?
Sie zaten var. Zu Bett. Vorher hatte Lena yerine artık sie diyeceğiz. Sie ferngesehen.
Güzel.
Şey, ferngesehen.
Gayet gayet güzel. Şimdi devam ediyoruz. Julia verließ das Haus. Julia evi terk etti. Alle Fenster schließen. Bütün pencereleri kapattı. Bir vorher, bir tane dann. İki şekilde yapalım.
Tamam.
Önce Julia pencereleri kapattı. Schließen, geschlossen. Üçüncü hali.
Tamam. Julia
Hı hı.
alle Fenster yok. Julia hatte alle Fenster geschlossen.
Hı hı. Fenster geschlossen.
Geschlossen.
Dann.
Dann sonra verließ sie das Haus.
Gut. Şimdi vorher'li.
Julia verließ das Haus vorher
Hı hı.
Vorher hmm, hatte sie alle Fenster geschlossen nokta.
Güzel. Sich sehr gut vorbereiten. Kendisini hazırlamak, iyi bir şekilde hazırlamak. Robert nahm an der Prüfung teil. Robert sınava katıldı. Öncesinde kendisini çok iyi hazırladı. Daha sonra sınava katıldı. Robert kendisini çok iyi hazırladı. Daha sonra sınava katıldı.
Robert hatte sich sehr gut
Vor,
vor, vorge,
vorbereiten ayrılabilir fiil mi, ayrılamayan fiil mi?
vor.
Hem ayrılabiliyor hem ayrılamıyor Arif Bey. Çok tuhaf bir fiildir. Präsens'ta ve Präteritum'da ayrılabilen bir fiildir. Perfekt'te ayrılamayan bir fiildir. Yani ich bereite mich für Marathon vor. Bakın, Präsens'te ayrılabiliyor. Ich bereitete mich für Marathon vor. Maraton için hazırlandım. Burada da ayrılıyor. Ich habe mich für Marathon vorbereitet. Burada ayrılamıyor. Bu yüzden G takısı almaz. Vorbereitet üçüncü hali. Maraton için hazırlandım. <clears throat> Şimdi sehr gut vorbereitet diyeceğiz, değil mi?
Hı hı.
Dann
Sonra dan fiili kullanacağız. Nahm er an der Prüfung teil.
şimdi vorher'li yaparsak.
Robert
Hı hı.
Robert aldım. Sonra nahm er an der Prüfung teil.
Hı hı.
Sonra vorher sonra aldım hatteyi.
Sonra aldığım AI'yı, sonra sich.
Sehr gut. Değil mi? Sehr gut. Vorbereitet.
Hı hı,
Güzel. Şimdi alt tarafa ineceğimiz zaman Übung 2 bölümünde Arif Bey.
hı hı,
Ich schaltete den Computer aus. Bilgisayarı kapattım. Alle Programme schließen, bütün programları kapatmak. Ich schaltete den Computer aus, bütün programları kapattım. Öncesinde ne yaptım? Bütün programları pasif hale getirdim. Kapattım. Yani bilgisayarın fişini çektim. Öncesinde bütün programları kapattım. Vorher'li cümle parantez içindeki olan cümleler olacaktır. Parantez içindeki ögelerle vorher'li Plusquamperfekt cümlesi kuracağız. Daha sonra bu cümleyi danach'a çevireceğiz. Dann, pardon, dann'a çevireceğiz. Anladınız mı?
hı hı.